İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün Sermaye Piyasası Kurulu'nun almış olduğu tedbirleri değerlendireceğiz ve bu tedbirlerin şirketler üzerindeki yansımalarına bir göz gezdireceğiz. Hemen konumuza hızlı bir giriş yapalım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun yayınlanmasını zorunlu kıldırdığı bildirdiği ekranda tutalım. Burada anlatılan konular yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bizler yatırım danışmanları değiliz. Anlatmış olduğumuz konular al, sat, tut, taşı tavsiyesi içermez. Bunlar bizim kişisel görüşlerimiz ve kişiden kişiye farklılık arz edebilir dedikten sonra evet arkadaşlar, Sermaye Piyasası Kurulu bugün çok ciddi kararlar aldı peş peşe. Yarın borsa açılacak. Yani yarın Perşembe ve bir haftanın ardından 5 işlem gününün ardından borsa tekrar işleme açılacak. Deprem dolayısıyla kapatılmıştı borsa. Bugünkü alınan tedbirleri inceleyeceğiz. Çok ciddi tedbirler alındı. Bu sürece nasıl gelindi ve bu tedbirlerin borsaya yansımalarını kendimize göre değerlendireceğiz. Burada çıkarabileceğimiz sonuçlara bakacağız. Bugün oldukça hareketli bir gündü. SPK tedbirleri, arkasından şirketlerin kap bildirimleri çok yoğun bir gündü ve bu yoğun bir güne bir video yakışır diye bu videoyu hazırladım. Umarım faydalı olur. Arkadaşlar ilk önce SPK'nın yayınlamış olduğu ilk tedbire bakalım. Evet, SPK'nın ilk yayınlamış olduğu bildirideki tedbir şöyleydi arkadaşlar. Borsadaki fon payı %10'dan %30'a çıkarıldı. Yani borsadaki fon payı <clears throat> %10'dan %30'a yükseltildi ve tek hissedeki ağırlığı %1'den %5'e yükseltildi arkadaşlar. Bunun için de 10 gün süre verildi bu fonlara. Bu 10 gün süre içerisinde bu ayarlamaları yapmalarını tavsiye etti SPK. Ve sabah saatlerinde ek olarak, ilave olarak hisse geri alımlarında teşvik için stopaj yani vergi %15'ten sıfıra indirilmesi konuşuluyordu ve akşam saatlerinde bu tedbirde, yani bu önleyici tedbirde devreye alındı ve hisse geri alımlarında stopaj sıfıra indirildi ve akşam saatlerinde oldukça bu karardan sonra oldukça kap bildirimi geldi şirketlerden ve peş peşe şirketler geri alım programları açıkladılar. Onlara da değineceğiz. Yani buradaki işin püf noktası kısmı arkadaşlar emeklilik fonları ve yatırım fonları. Bunların borsadaki etkinlikleri giderek artıyor. Daha önce %10 olan etkinlikleri bugün şu an itibariyle %30'a çıkarılma kararı verdi. Yani borsanın yeni patronları emeklilik fonları ve yatırım fonları olacak arkadaşlar. Devam edelim. Arkasından hangi tedbirler geldi?
Evet, arkasından da SPK'nın yine pek çok düzenleme içeren bir bildirisi daha yayınlandı ve bu bildiride de en önemli hususlardan biri de hisse geri alım barajının, hisse geri alımındaki %10 barajını kaldırdı spk ve %10 barajının üzerinde geri alım programlarının açıklanabileceğini, bunların da <clears throat> daha önceki kurala göre 3 hafta önce bildirim yapması gerekiyormuş. Bu bildirim kuralını da kaldırdı. <clears throat> Şirketler anlık olarak bu programları açıklayabileceklerini söyledi ve bu akşam saatlerinde de zaten peş peşe geri alım programları açıklandı şirketlerden. Bu borsa üzerinde çok etkili oldu. Daha önce dediğimiz gibi varlık fonu, emeklilik fonu ve yatırım fonu artık borsanın yeni patronları ve yarından itibaren çok etkin bir şekilde bunlar borsada görev alacaklar ve <clears throat> fon büyüklüklerini daha da büyütecekler arkadaşlar. Devam edelim. Evet, akşam saatlerinde de gelen düzenlemede stopajın %0'a indirildiği bildirildi resmi gazetede yayınlanılarak ve artık geri alımlarda vergi olmayacak arkadaşlar. Kazançlarında ve geri alım programında vergi olmayacak. Şimdi bunları bir değerlendirelim. Bunları niçin önemli? Çünkü borsa şu an can çekişiyordu ve çok dibe batmıştı. Bu önlemlerle birlikte artık borsada yeni bir hedef belirledik arkadaşlar. Benim kendi kişisel fikrim, borsanın yıl sonu 2023 sonu 1 milyona ulaşacağını düşünüyorum. Yani şu an 400 bin civarında, 400-450 bin bandında iptal edilen işlemlerle birlikte. Ben buradan borsanın yıl sonuna kadar 1 milyon rallisi yapacağını tahmin ediyorum. Tabii burası Türkiye ve her an yarın, ertesi gün değişik bir aksiyon olabilir. Genel anlamda konuşuyoruz bunları. Bu tedbirlerle ve bugünkü şartlara bakarak yıl sonu 1 milyonu görme ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Bu alınan tedbirler oldukça etkili. Düşünsenize %10 olan bu fonların ağırlığı %30'a çıkartılıyor. Yani ne yapılıyor? 3 kat artırılıyor. Yani önce bir birimdi, şu an 3 birim olacak borsadaki etkinliği. %30'a çıkacak ve hisse geri alım programları da bu fonların bu alımlarıyla birlikte hisse geri alım programları, yani patronların alım programları %10'a kadardı. Bu da %10 barajı bırakılarak %10'un üzerinde %15, %20 geri alım programları yapabileceğini söyledi spk ve bu sınırı kaldırdı, %10 sınırını. Bunun da düşünün şöyle, %30 fon alıyor. %15, %20 de patron olsa %45 yapar. Bu çok ciddi bir alım. Ki ya %10 aldığını düşünsek bile %10, %30 fon alırsa, %10 da patron olursa %40 demektir. Bu borsadaki Fon ve patronun ağırlığı oldukça ciddi bir rakam bu. Bu ve borsayı çok yukarılara taşıyacağını ben kendi adıma düşünüyorum. Ve artı bir de depremden dolayı devletin piyasaya sürmüş olduğu paralar, işte kira bedelleri, yardım vesaire gibi bir takım parasal hareketler, piyasaya para sürme hareketleri enflasyonu körükleyeceği için hükümetin bundan sonra enflasyon hedefini tutturamayacağını düşünüyorum ve enflasyonun beklenenin üzerinde olacağını düşündüğümden dolayı borsadaki kağıtlar çok enflasyon karşısında çok ucuz kalacağını düşünüyorum ve bu yüzden 1 milyon rakamı oldukça ulaşılabilir bir rakam olduğunu düşünüyorum. Buradan 1 milyona hareket edeceğini çok rahatlıkla düşünebiliriz diye düşünüyorum. Devam edelim. Evet, borsadaki bu kararlar açıklandıktan sonra arkadaşlar KAP'ta çok değişik hareketler olmaya başladı. Bakın Elit Natural Organic şu an itibariyle sermaye azaltımı artırımı açıkladı. Başka kim açıkladı sermaye artırımı azaltımı? Tüpraş açıkladı arkadaşlar. Ve Tüpraş'a ek olarak bir şirket daha vardı. Hemen ona bakmaya çalışıyorum. Şöyle aşağılardaydı. Görebilirsem eğer. Evet, Otokar arkadaşlar. Otokar ve Tüpraş sermaye artırımını yayınladı bugün. Otokar %400, %400 Otokar. Tüpraş'ta %600 arkadaşlar. Bedelsiz açıkladı bu an itibariyle. Elit Natural'de %140 açıkladı arkadaşlar. %140 Elit Natural. Sermaye artırımı açıkladı. Şu an kap çok hareketli. Şirketlerin geri alım programlarını buradan görebiliriz. Hemen şöyle bir hızlıca göz gezdirelim arkadaşlar. İşte şu an düşen Elit Natural'in %140 sermaye artırım haberi, yanlış olmasın. Evet, %140. Hemen hızlıca bakalım arkadaşlar. Kimler geri alım açıklamış? Hemen şöyle. Verisa Türk, Vertu yani geri alım programı açıkladı. Acı Selsan, Acıpayam Selüloz geri alım açıkladı. Verisa geri alım açıkladı. İş Bankası geri alım, Türk Hava Yolları geri alım açıkladı. Ondan sonra hemen şöyle bakalım hızlıca. Birko Birleşik Koyunlar geri alım açıklamış. Ereğli Demirçelik geri alım açıklamış. Biotrend geri alım açıklamış. Yani şöyle baktığımız zaman arkadaşlar Orçay geri alım açıklamış. Pasifik geri alım, Seyitler geri alım. Şu an çok hareketli olduğunu görüyoruz. İşte burada Otokar'ın sermaye artırımı, kararı, Işıklar Plastik geri alım, bir yandan da bilançolar geliyor, finansal raporlar, Ersu işte açıklamış finansal raporlarını, Rubinis Tekstil geri alım açıklamış, İdeal Danışmanlık geri alım açıklamış. Yani bu KAP'tan sonra, bu SPK'nın bu sert düzenlemesinden sonra borsadaki yukarı yönlü hareketini tetikleyecek düzenlemelerinden sonra hemen hemen pek çok şirket geri alım açıkladı. İşte Hedef Girişim, Hedef Holding, Etiler Gıda, Comfort <coughs> gibi şirketler geri alım açıklamışlar. Ve bu böyle devam ediyor arkadaşlar. Altın Yağ Madencilik de açıklamış. Yani oldukça borsayı hareketlendirdi. Yarın da hareketli bir gün bekliyoruz borsada. Artık borsa artık nefes alabilir arkadaşlar. Nefes alması da gerekiyor. Oldukça ucuz kaldı borsamız. Hem de bilanço döneminde. Mart ayı <coughs> genel bilanço dönemi. Bu arada birikim varlıkta bilanço dönemi bilançolarını açıkladıktan sonra kar payı dağıtımı yapacağını belirtti KAP'ta. Bu da önemli bir haberdi. Yani pek çok şirket kar payını dağıtıyor. Bunu bedelsiz sermaye artırımı olarak paydaşlarına dağıtıyor. Birçoğu da geri alım açıklıyor ve bu geri alımlar borsamızı oldukça ciddi yönde yukarı hareketi ettirecektir. Bu konulara değinmek istedim. Çok önemli konulardı. Bu konulara tarihe not olarak geçmek istedim. Bu tedbirler çok etkiliydi. Muhalefet çok eleştirdi iktidarı ve haklı olduğu çok konular vardı. Belki muhalefet üstüne gitmeseydi iktidarın bu kadar çok düzenleme ortaya konulmayabilirdi. Yani çok sessizlik bence ülkemizde iyidir. Birbirimizi fikrine katılmak zorunda değiliz ama birbirimizi dinlemek zorundayız. Çünkü tamamıyla kimse dört dörtlük değildir. Hepimizin eksikleri ve fazlalıkları var, yanlışları var, doğruları var. Eleştiri güzeldir. Ne kadar da eleştirmek hoş olmasa da eleştiri güzeldir. Çünkü insana düşünme şansı verir ve sermaye piyasasındaki bir takım aksaklıklar vardı, aşağı yönlü fırsatçılıklar vardı ve bunun önüne geçmek için bu düzenlemeler çok etkili ve çok verimli olduğunu düşünüyorum. Nasıl güzel şeyler yapınca alkışlıyorsak, kötü şeyler yapınca da eleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü hepimiz aynı gemideyiz ve açıkalarımız ortak. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yarın çok güzel bir seans olması dileğiyle, güzel bir başlangıç olması dileğiyle, güzel bir bilanço dönemi olması dileğiyle. Umarım bu ülkemizi üzen olayların arkasından neşeli günler bizi bekler. Kendinize iyi bakın. İyi seanslar. Hoşça kalın.